Çekilir misin şuradan? Ay, yayına gelmişler. Merhabalar, nasılsınız? Tabii ki yaz mevsimi yaklaşmakta. Bayanların gardıroplarını yenilemeye, yazlıklara yavaş yavaş hazırlık yapma aşamasındasınız. Kim nereye gidecek acaba? Kimler 3 ay boyunca güneşlenecek, hava atacak, selfiler çekilecek, 9 ay anlatım yapacak değil mi? Ama sizler bu hazırlıkları yaparken bizler de burada almış olduğumuz eğitimler neticesinde sizleri daha da güzelleştirmek istiyoruz. Hak ettiğiniz değeri bizler sizlere hizmet olarak vermek istiyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Tabii ki basen ve göbek bölgenizle alakalı fazla yağlar, sarkmış ciltler, onu giyiyorsunuz buradan simit pörtlüyor. Başka kıyafet giyiyorsunuz göbek pörtlüyor. Her iki taraf ben buradayım diyor ama artık buradayım demeyecek. Hayatınızda hangi sorun olursa olsun ben bilemem nasıl çözersiniz ama göbek ve basen bölümünüzdeki olan yağ fazlalık konularında bizler artık son noktayı koyuyoruz. Son teknoloji olan tüm cihazlar Eliza Roze Güzellik Merkezi'nin mevcut olmasından dolayı ve tabii ki engin bilgiler, en son bilgiler hepsine de sahip olmamızdan sebep iki katlı villamızda sizlere destek olmaya aday değiliz. Zaten biz buradayız. Siz her